Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Bu yayınımızda yine çok güzel bir bilgi vereceğim size. Kabe-i Şerif'le ilgili. Kabe'de Allah-u Teala'nın göstermiş olduğu birçok mucize var. Bunu hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi orada hala devam eden bir mucize, bir peygamberin gösterdiği, daha doğrusu peygamberin isteği üzerine Allah-u Teala'nın orada yaratmış olduğu büyük bir olay var, büyük bir mucize var. Bundan bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım inşallah. Şimdi Hazreti İsmail aleyhisselam ile ilgili olan bu hadise şu şekilde cereyan ediyor. Hazreti İsmail biliyorsunuz Hazreti İbrahim peygamberin oğludur ve çok büyük bir peygamberdir. Arkadaşlar bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh Kabe'de tavaf ederken yanındakilere şöyle diyordu. Hazreti İsmail aleyhisselam Rabbine Mekke'nin çok sıcak oluşundan şikayet etti. Cenab-ı Allah da ona şöyle vahyetti. Ben sana hatimde cennetten bir kapı açıyorum. Kıyamete kadar o kapıdan sana ferahlık gelecektir buyurmuştur. Yani Hazreti İsmail peygamber Kabe'de tavaf ederken sıcaktan bunaldığını dile getiriyor. Yani bu konuda şikayetçi oluyor. Veyahut bu olayın bütün müminleri kapsaması için, bütün inananları, Allah-u Teala'ya inanan herkesi kapsaması için böyle bir niyazda bulunuyor. Yani bir peygamber mucize gösterebilir. Mucize göstermek peygamber, peygamberlere mahsustur arkadaşlar. Belki de bu düşünceyle bunu yapıyor. Yani o an orada Ya Rabbi diyor, bu sıcaktan beni kurtar, bu sıcaktan beni ferahlığa çıkart, serinliğe çıkart buyuruyor. Ve Rabbimiz de orada şöyle hitap ediyor, vahyediyor. Ben sana hatimde cennetten bir kapı açıyorum. Kıyamete kadar o kapıdan sana ferahlık gelecektir. Ve şu an buraya Hicri İsmail deniyor arkadaşlar. Kabe'ye gidenleriniz bilir. Hicri İsmail'de insan adeta böyle serinler, ferahlar. Oraya vardığı zaman bir yel eser böyle, insanın ferahlatan bir yel, hafif bir rüzgar. Gerçekten orada onu insan hissediyor. Kabe'nin diğer yönlerinde tavaf ederken mesela çok bunalıyorsunuz sıcaktan, hele hele kalabalıksa falan böyle bunalıyorsunuz. Tam Hicri İsmail'e geldiğiniz zaman tam o noktada size büyük bir ferahlık geliyor, büyük bir rahatlama geliyor. Öncelikle Rabbim gidemeyen herkese oraya gitmeyi nasip eylesin. Gidenlere de tekrarını nasip eylesin. Gerçekten de Kabe'yi tavaf edenler çok iyi bilirler. Tavaf esnasında aşırı sıcaktan terleyip sıcağı iyice hissedersiniz. Tam hatim hizasına gelince bir ferahlık ve esinti olduğunu hissetmeye başlarsınız. Tam hatim dediği Hicri İsmail'in orada namaz kıldığı ve Peygamber Efendimizin de orada namaz kıldığı, sahabelerin namaz kıldığı bir yer. Şöyle avlu gibi çevrilmiş oval bir yer arkadaşlar. Oraya gidenler zaten biliyordur. Gitmeyenleriniz de mutlaka fotoğraflarda ve videolarda görmüştür. Orası böyle oval bir şekilde, orada namaz kılmak e, cennette namaz kılmak gibidir. Ve Peygamber Efendimizin kabri şerifinin orada yeşil halıda namaz kılmak da yine cennette namaz kılmak gibidir. İnsan oraya gittiği zaman gerçekten hem yeşil halıda namaz kıldığı zaman hem de Kabe'de tavaf yaptığı zaman, namaz kıldığı zaman, Kabe'yi seyrettiği zaman insanın yüzü bile değişiyor arkadaşlar. Gerçekten oraya gidin. Oraya gittiğinizde yüzünüzü daha farklı görmeye başlayacaksınız aynaya baktığınız zaman. Allah oraya kim gidiyorsa bunu nasip ediyor gerçekten. Yani insanın orada yüzü güzelleşiyor. Adeta başka biri haline dönüşüyorsunuz orada. Rabbim hepinize nasip etsin inşallah. Ee, Kabe'nin diğer noktaları da var elbette. Farklı özellikleri var. Mesela Kabe'de on üç tane bilinmesi gereken özellik var. Bir, Hacer-ül Esved taşı, cennetten gelen taş olarak biliniyor. İki, Kabe'nin kapısı. Kapısı çok önemlidir. Hatta kapıya tutunan insanları görürsünüz arkadaşlar sürekli. Üç, altın oluk. Kabe'nin çatısından aşağıya doğru akan sular, yani çatısında biriken sular altın oluktan aşağıya akar. Altın oluğun yönü de Türkiye'ye doğru bakmaktadır. Ve bunu Osmanlı bu şekilde yapmış, Osmanlı padişahlarımız. Bereket, su, yağmur, bereket, rahmet demektir. Kabe'nin üzerindeki rahmet Türkiye'ye aksın, bu beldelere, bu topraklara aksın diye altın oluğu yapmışlar ve şu an o altından olukta akan su Türkiye'ye doğru akmaktadır arkadaşlar. dört. Şazirvan.
beş. Hicri İsmail, az önce bahsettiğim Hicri İsmail dediğim gibi çok çok önemli. altı. Mültezem. yedi. Makam-ı İbrahim, bu da çok önemlidir. Makamı İbrahim'i öpmek, seyretmek, orada namaz kılmak çok çok faziletli arkadaşlar. sekiz. Rüknü Hacer-i Esved. dokuz. Rüknü Yemani. on. Rüknü Şami, yani köşeler demek bunlar arkadaşlar. Hacer-ül Esved köşesi, Rüknü Hacer-ül Esved isminde geçiyor. Rüknü Yemani, Hacer-ül Esved köşesinin hemen sağ tarafında kalan yer. Rüknü Şami de Hacer-ül Esved köşesinin tam karşısında kalan bölüm. Rüknü Iraki, bu da Hacer-ül Esved köşesinin sol kısmında kalıyor arkadaşlar. O köşenin sol köşesi olarak görürsünüz. Buna neden Iraki denmiş onu bilmiyorum. Muhtemelen Irak, Bağdat yönüne doğru olan köşedir. Yani o köşe muhtemelen Bağdat'a doğru dönüktür. Bundan dolayıdır ki oraya Rüknü Iraki demişler. on iki. Kabe'nin örtüsü. Kabe örtüsü biliyorsunuz çok çok önemli, çok bereketli, çok faziletli. Hatta Kabe örtüsü kokusu bile var arkadaşlar. on üç. Kahverengi mermer çizgi. Bu da tavafın başlangıç noktasıdır arkadaşlar. Tavaf oraya geldiği zaman biter ve tekrar oradan başlar. Kabe'nin duvarları siyah taşlardan yapılmıştır. yirmi beş santim yükseklikte ve otuz santim kadar çıkıntılı bir mermer kaide üzerinde bulunmaktadır. Bu duvarlar yere kadar inen ve yer hizasında kaideyi bakır halkalarla bağlayan siyah bir örtü ile örtülüdür. Tek parça olup her yıl yenilenen örtünün yalnız kapı ve damdaki oluğun hizasına gelen kısmı kesiktir. Örtü ipekli bir kumaştan dokunmuş olup üzerine kelime-i şehadet işlenmiş, dama yakın kısmında çevresine altın işlemeli bir şerit geçirilmiş, kemer biçiminde olan bu şeride de Kur'an ayetleri işlenmiştir. Kabe'nin kuzeybatı duvarında yerden iki metre kadar yükseklikte yer yer yaldızlı gümüş kaplı bir kapı bulunmaktadır. Kapıya özel olarak yapılmış tekerlekli bir merdivenle çıkılmakta ve kapı öyle açılmaktadır. Kabe'nin içinde tavana çıkmak için bir merdiven ve üç ağaç sütun bulunmaktadır. İç duvarlar ve yerler mermer kaplıdır. Tavanda altın ve gümüş kandiller asılıdır. Kapıya yakın bir yerde Hacer-i Esved yerleştirilmiş ve gümüş bir çemberle çevrilmiştir. Hacer-i Esved'in tam karşısında Zemzem kuyusunun bulunduğu bina vardır. Kabe'nin çevresindeki tavaf yeri mermer döşelidir. Kanuni Sultan Süleyman tarafından tavanı onarılan Kabe beşinci onarımını birinci Ahmet döneminde görmüş. dördüncü Murat döneminde çıkan sel baskını sonucunda üç cephesi yıkılmış ve yine aynı padişah tarafından onarılmıştır. Kabe'nin geniş duvar yapısı bir küp biçimindedir. Duvarlarında kullanılan taşlar Mekke tepelerindeki granit taşlardır. Tavanı ahşaptır. Kabe kuzeydoğu duvarı on iki nokta altmış üç, kuzeybatı duvarı on bir nokta sıfır üç, güneybatı duvarı on bir on, güneydoğu duvarı on bir yirmi iki ve yüksekliği on üç metre olan yüz kırk beş metrekare alan üzerine kurulmuştur. Üzeri altın işlemeli hat yazıları bulunan siyah bir örtü sitare ile örtülüdür. Örtüsü her sene hac mevsiminde yenilenmektedir. Bunu az önce de söylemiştik zaten. Kabe'nin köşeleri yaklaşık olarak dört ana yönü gösterir. Köşelerden her birinin ayrı ismi vardır. Az önce bunları saymıştık. Evet arkadaşlar, yani Kabe'nin birçok özelliği var. Oraya gittiğinizde inşallah sizler de görürsünüz. Rabbim hepinize nasip etsin diyelim tekrar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.